Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta nasıl yıldırım çarpılır onu göstereceğim. İlk olarak elimize bir adet komut bloğu almamız gerekiyor. Komut bloğunu istediğimiz yere koyabiliriz. Komut bloğunu koyduktan sonra buradan summon lightning yazdığımız gibi buradan lightning bolt çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Ardından kendi konumumuzu giriyoruz. Bu girdi kısmını yenileyici yapıyoruz ve öbür hiçbirine dokunmuyoruz. Ardından bitti diyoruz. Şalterimizi koyuyoruz ve çarpmaya başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi yıldırımımız çarpmaya başladı. Ama bunu kendi envanterinizde de yapabilirsiniz. İlk olarak T-Shift 7 yapıyoruz. Aynı komutu tekrar giriyoruz. Summon lightning bolt. Evet, girdik. Ardından kendi konumumuzu gene giriyoruz ve çarptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız.